Borcunu ödeyecektin. Bak, Aziz evleniyor. Evin düzeni değişiyor artık. Ece seni evde ister mi sanıyorsun? Allah büyüktür. Allah büyüktür. Allah büyüktür. Tabii, ben de biliyorum bunu. Ne beş kuruşun var, ne annen, ne de baban. Ne yapacaksın şimdi? Neden yine bağırıyorsun? Sınıfta kavga yok demedim mi defalarca? Güzel güzel oynayın. Bir saniye, bir saniye. Burada size bir şey anlatmaya çalışıyorum herhalde. Kes sesini, terbiyesiz. Bir de öğretmenine cevap veriyorsun. Hemen velini ara, yarın okula gelsin. Tövbe tövbe tövbe. Neyse, benim de işlerim vardı zaten. Hadi bakalım, bizi çağırmışsın baba. Hira nerede? Onu da çağıralım mı? Fotoğrafları kronolojik sıraya diziyor. Bu toplantıyı rahatça yapabilelim diye. Neden mi? Çünkü bugün annenizin doğum günü. Aa, öyle mi? Ben doğum günlerini çok severim. Ben de bu doğum gününün onun için çok özel olmasını istiyorum. Şimdi ona sorsak ne hediye ister ne de kutlama. Ama belki birlikte onu mutlu edecek bir fikir bulabiliriz dedim. Tabii ki bulabiliriz. Ben şimdiden düşünmeye başladım bile. Müzik, afiyet olsun. Teşekkür ederim. Buldum. Anneme bir kedi alalım. Sabah akşam onunla oynar.